Dostlar herkese selam, hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber ilk game'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda ilk game'de nasıl oyunu kolay bir şekilde kazanabilirsiniz, bütün taktikleri sizlere vereceğim. İlk oyundan son oyuna kadar bütün oyunları anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi lafı daha fazla uzatmıyorum. Hadi oyuna geçelim. Evet dostlar, oyuna geçtik. Şimdi ilk olarak güçlerle başlayacağım. Öncelikle buradan Powers kısmına geliyorum. Burada gördüğünüz gibi bir güç sekmemiz var. Burada rol şeyine basarak, daha doğrusu oyunu kazanarak siz rol kazanıyorsunuz ve bu rollarla çark çeviriyorsunuz. Size herhangi bir güç çıkıyor. Şimdi dostlar, burada çıkması en yaygın olan güç Common kısmındaki güçler. Bunlar ne? Medic Player 120. Şimdi eğer çark çevirirseniz ve Medic çıkarsa Medic kullanmanızı kesinlikle öneriyorum. Medic bana göre oyundaki en güzel güç. Çünkü ne zor çıkıyor ne kötü özellikleri var. Yani sürekli kendinize bandaj spamlayabiliyorsunuz. Mesela canınız mı azaldı? Spamlayın abi bandajı, canınızı doldurun. Ve bunu sürekli yapabiliyorsunuz yani. Baya bir iş gören bir özellik aslında. Ki ben de şu an Medic kullanıyorum. Onun dışında bakayım mesela The Doctor gücü var. Bunu çıkarmak çok zor. Eğer çıkarabilirseniz bunu kullanın. Ama dediğim gibi çıkarmak çok zor olduğu için Medic kullanmanızı öneriyorum. Onun dışında Mythic'lerde başka oyunu kazandırmanıza yardımcı olacak bir sürü güç var. Ama bunları şimdi tek tek anlatmayacağım. Güçler zaten arka planda şu an. Ben oyunları nasıl geçeceğinizi sizlere anlatacağım. Şimdi ilk oyun olan yeşil ışık kırmızı ışıktayız. O zaman yeşil ışık kırmızı ışık çok basit. Bakın yapmanız gereken tek bir şey var. Kimseye sataşmayın. Herkesten uzakta oynamaya çalışın mümkün olduğunca. Veya birisi size bulaşıyorsa da ondan uzaklaşın. Şöyle bir şey yaşadınız diyelim. Bir yeşil ışık desin göstereceğim. Mesela birisi aldı sizi itti. Şöyle kendimi vurduruyorum. Canım azaldı gördüğünüz gibi. Eğer mediğiniz varsa kendinize bir tane bandaj spamlıyorsunuz. Ve bu bandajı kullanıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi şu an benim yavaş yürümem düzeldi, artık tekrardan koşabiliyorum. Bu şekilde kendinizi tekrardan hızlandırabilirsiniz. Normal hızınıza geri dönebilirsiniz. Yani aslında bu yüzden Medic'i öneriyorum. Medic gerçekten her konuda yardımcı oluyor. Onun dışında zaten başka yapmanız gereken bir şey yok. İnsanlara da <laughs> yardım etmeyin bu arada. Edebilirsiniz ama siz millete yardım edeceğim diye birisi sizi eleyebilir. Yani benim amacım hiç risk yaşamadan direkt oyunları geçmenizi sağlamak. Bu yüzden şimdi kimseye bulaşmadan oyunumuzu geçiyoruz. Bakın dash falan da kullanmadım bu arada. Çünkü herkese dash olmaz. Dash nasıl elde edilir onu da kısaca söyleyeyim. Burada upgrade kısmı var. Burada Strength Boost, Faster Speed ve One Boost diye 3 tane upgrade'imiz var. Burada Faster Speed'i eğer level 5 yaparsanız bunun için de 2 milyar gibi bir para harcamanız gerekiyor sanırım. Tam bilmiyorum. Bu Faster Speed'i level 5 yaptığınızda dash atabiliyorsunuz. Ama elde etmesi zor olduğu için ben dash'siz yaptım bunu. Siz de dash'siz rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu upgrade kısmından da bir önerim var mı diye söyleyecek olursam Strength Boost level 3 yapmanızı öneririm. Strength Boost'u level 3 yaparsanız ne olur? Şu şekilde Red Light Green Light'ta insanları itebilirsiniz. Böyle Oyun alanındayken yapmanızı önermiyorum ama oyun alanından çıkmışken burada belki birini eleme şansınız olur diye rastgele <laughs> ittirebilirsiniz. Bu da tabii ki yapmanızı önerdiğim bir şey değil ama yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Ve son olarak bir şey daha söyleyeceğim. Buraya geldiğinizde şöyle çizgiye yakın yerlerde durmayın veya açık alanda durmayın. Şurada gördüğünüz gibi bir tane ufak bir bina var. Bunun köşesine geçin abi, böyle bekleyin. Bu şekilde millet sizi iterse ilk itişte direkt oyun alanına itemeyecektir. Bir takılacaksınız. Siz de hemen kendinizi tekrardan bu köşeye alabilirsiniz. Yani milletin sizi eterek ne lan? <laughs> İterek elemesi imkansız olur. Ve bu oyun da bitti zaten. Başka da söyleyecek bir şeyim kalmadı. O zaman şimdi sıradaki oyunumuz olan Dalgona'ya geçiyoruz. Evet dostlar, şimdi Dalgona'ya geçtik. Dalgona'da şöyle bir şey var. Başka oyuncuların size eleme gibi bir şansı yok. Tamamen kendiniz belirliyorsunuz oyunu geçip geçmeyeceğinizi. Ya bunun için de tek yapmanız gereken size gelen şekli çıkarmak. Ve bu da çok basit. Zaten en basit oyun Dalgona. Mesela bize hangi şekil geldi? Daire geldi. Daire oldukça basit. Üçgen de basit. Yıldız da basit. Şemsiye belki bir tık zordur. Sackboy Cookie var. O da bir tık zordur. En zoru da Mona Lisa. Mona Lisa gelirse artık bir tık becerilerinizi konuşturmanız gerekebilir ama bana kalırsa o da bir tık basit. Tabii herkes için böyle değil yani, ben de biliyorum onun zor olduğunu. Ama bu oyunda tabii Mona Lisa Cookie'nin gelmesi çok düşük bir ihtimal olduğu için genelde kolay olan şekiller gelecek ve bunlar da çok kolaylıkla kalıptan çıkarılabiliyor. Kalıptan çıkarırken şunlara dikkat edebilirsiniz. Basılı tutarak bilgisayarda oynuyorsanız mouse'la basılı tutarak şekli çizmek yerine tek tek tıklayarak yapabilirsiniz. Çok uzun bir şekilde değilse, yani uzun sürecek bir şekilde tek tek tıklayarak yaparsanız yetiştiremeyebilirsiniz, atıyorum Mona Lisa'da. Onun dışında mobilde oynayan oyuncular için de yani bir şey demek isterim ama ben hiç mobilden oynamadığım için şimdi sizler adına konuşmak istemiyorum. Ama onda da aynı mantık yani, gene tek tek tıklayarak da yapabilirsiniz, basılı tutarak da yapabilirsiniz. Hangisi size daha rahat geliyorsa, yani bu oyun basit bir oyun dediğim gibi. Öyle çok zor bir olayı yok. Rahatlıkla geçebileceğiniz bir oyun. Evet, Dalgona ile ilgili de anlatacağım başka bir şey yok. Şimdi diğer oyunumuz olan Lights Out'a geçiyoruz. Evet dostlar, şimdi Lights Out'a geldik. Burada bize iki tane seçenek sunuluyor. Bir tarafta şişe, bir tarafta çatal var. Şimdi ben burada bana kalırsa çatal seçmenizi öneririm. Fakat şöyle bir açıdan bakmamız lazım olaya. Şimdi eğer ki siz medik oynamıyorsanız, onun yerine başka bir güçle oynuyorsanız sizin canınızı doldurmanız burada seçeceğiniz yemeğe veya Dalgona oyununda şekilden çıkardığınız şekere bağlı. Sadece bunlarla canınızı doldurabilirsiniz. Tabii başka oyuncular bandaj spamlarsa onu da alıp doldurabilirsiniz ama bu pek yaşanan bir şey değil. O yüzden burada ben savaşmayacağım, ben bir köşede duracağım, hem de canımı doldurabileceğim yemeğim olsun diyorsanız şu şekilde şişeyi seçmenizi öneririm. Fakat diyorsunuz ki ben Lights Out'ta savaşacağım, insanları eleyeceğim, yemeğe de ihtiyacım yok. O zaman buradan çatalı seçin ki ben de çatalı seçeceğim. Çünkü benim bandajım olduğu için, medik olduğum için can derdim yok. Çatal da şişeden daha iyi olduğu için şişenin tek iyi yanı ilk vuruşta bayağı sağlam vurabiliyorsunuz.
Ama onun dışında çok yavaş olduğu için birazcık zor oynaması. O yüzden çatal bana göre daha iyi. Ve Lights Out'ta eğer kendinize güvenmiyorsanız gidin abi bir tane yatağın üstüne ve bekleyin. Birisi size saldırırsa da kaçın, ona tekrardan karşılık vermeyin. Sizi kafaya takmadıysa büyük ihtimalle peşinizi bırakacaktır karşılık vermediğiniz için. Mesela burada birisi var, bana saldırmıyor gördüğünüz gibi. Yatağın üstünde avantajlı oluyorsunuz. Ha şimdi diyelim siz ben savaşmak istiyorum, insanları elemek istiyorum diyorsunuz. O zaman çok kalabalığın içine girmeden canı az olan kişileri gözünüze kestirerek eleyebilirsiniz. Mesela burada birinin canı az. Şöyle elemeye çalışacağım ama onun birisi eliyor ya. Ben başka birini bulayım. Mesela buraya gitmeyeceğim. Burada iki tane VIP var. Bunlar büyük ihtimalle Dash veya Strange özelliklerini fullledikleri için güçlü de vuruyorlardır. Bakın mesela direkt bana saldırıyorlar. Elemesi daha kolay oyuncular arayacağım burada. Mesela burada birinin canı az. Şu an saldırdım ona. Onda Phantom Step var ama bende de Dash olduğu için onu yakalamam pek zor olmaz. Yanlışlıkla başka birini vurdum. Öldü mü lan bu? Havada kaldı. Şimdi mesela canım biraz azaldı ya. Bandajımı kullanacağım. Evet, canımı fullledim. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı kalmadı. Tekrardan da bandajımı spamladım. Onu ne eledim öyle ya? Evet, Lights Out oyununa da geçtik. Dediğim taktikleri yaparsanız rahatlıkla oyunu geçebilirsiniz kısacası. Şimdi sıradaki oyunumuz olan, dur bir dakika, sıradaki oyunumuz olan ne? Oylayacağız. Hemen bir oylayalım. Hide and Seek'e veriyorum ben. Burada neden Hide and Seek'e veriyorum? Çünkü Tug of War çok fazla şansa dayalı bir oyun. Hiç öyle durmasa da. Yani siz ne kadar iyi oynarsanız oynayın, takımınız kötüyse eleniyorsunuz. Hiçbir şansınız yok. O yüzden Hide and Seek biraz daha Hide and Seek de şansa bağlı ama dediğim gibi biraz daha kendi becerinize bağlı bir oyun. Ben Hide and Seek'i daha çok öneririm. Ki zaten her olduğunuz serverda büyük ihtimalle Hide and Seek seçilecektir. Ben oyunu bayağıdır oynuyorum ve son bir haftadır ben hiç Tug of War oynamadım. Kimse Tug of War seçmiyor gerçekten. Artık insanlar hep Hide and Seek'i seçiyor. Zaten Hide and Seek'i de bayağı bir yeniledikleri için iki takım da eşit sayılır diyebilirim. Ama tabii ki Hide and Seek'te dash'iniz falan yoksa birazcık daha avantajsız oluyorsunuz. Şimdi ben gideceğim. Bana hangi takım gelirse onunla alakalı bir sizlere bilgi, taktik vereceğim. Ama diğer takımla alakalı da ufak bir şeyler söyleyeceğim. Şöyle gidelim. Evet, bakalım hangi takım gelecek. Seeker olduk. Tamam. Şimdi Seeker başlamadan Hider ile ilgili ufak bir taktik vereyim. Dostlar, Hider olursanız sadece kaçın. Gerçekten. Olabildiğince kaçın. Herkesten uzaklaşmaya çalışın. Çünkü bulunursanız bir kere işiniz zor oluyor. Ve tabi dash'iniz falan varsa gene Hider'sınız, avantajlı oluyorsunuz. Üstelik her zaman bir tane bandajınızı medicseniz bandajınızı yedekte bırakın ki canınız azalırsa, birisi de vurursa canınızı müsait bir zamanda yenilersiniz. Şimdi Seeker olarak ne yapmanız gerekiyor? Dostlar, her zaman birisiyle beraber gidin. Tek gitmeyin. Neden tek gitmeyin? Çünkü tek giderseniz millet birilerini bulduğunda siz bulamayabilirsiniz. Ve aynı zamanda seslere doğru gidin. Mesela burada bir tane Hider varmış. Ben milleti takip ettim gördüğünüz gibi.
Ve buldum. Şimdi ona benim vurmam lazım. Ben ona vurmazsam, aha vurdum. Ben ona vurmazsam bana kill yazılmıyor. Gördüğünüz gibi bir kere vurduğum için bana kill yazıldı. Ve oyunu geçtim artık. Bitti. Daha fazla bir şey yapmama gerek yok. Bundan sonrası keyfinize kalmış. Daha çok kişi elemek istiyorsanız gidip eleyebilirsiniz. Ben de öyle yapacağım zaten. Şimdi birazcık <laughs> oyuna odaklanalım. Bakalım millet nerede? Aha bir yok, bu Seeker. Oğlum yukarı katta bir şeyler oluyor. Dur yukarı çıkacağım. Lan bu ne lan? Smoke atmışlar buraya. Abi nereye gitti o? Aha burada. Lan beni itme Seeker. Bak bu kurnaz mesela. Bunu iteceğim. Orada kalsın o. Lan nasıl vuramadım? Kaçacak. Evet bu da elendi. Diğer Hider'lar kaçtı mı ya? Hiç göremedim. Kapı mapı da açık değil. Bir şey diyeceğim, bunlar bence alt katta. Biz alt kata detaylı bak. Aa bu kapı açık. Aa oradalar. Oradalar. İkisi orada. Diğer üçü de o tarafta. Aa buradalar. Gelin bakayım buraya. Yetişir mi acaba? Son anda kurtuldu. Evet, Hide and Seek'i de geçtik. Şimdi sıradaki oyunumuz olan Jump Rope'a gidiyoruz. Ben Jump Rope'la ilgili de hiç bilgi vermemiştim. Bu videoda ilk defa vermiş olacağım. Hemen şöyle gidelim. Evet, şimdi Jump Rope'a geldik. Jump Rope bayağı bir nerf yediği için aslında bayağı basitleşen bir oyun. Şimdi size tek yapmanız gereken şeyin ne olduğunu kısaca anlatacağım. Önce bir millet geçsin, şurası bir boşalsın, daha iyi anlatayım size. Siz de kendiniz oynadığınız zaman milletin gitmesini bekleyebilirsiniz daha rahat yapacağınızı düşünüyorsanız. Evet, şimdi gidiyorum. Bakın. Dur şu da geçsin. Bu ip geldiğinde zıpladıktan sonra birazcık bekleyin. Hangi harfi söylüyorsa ona basın. Çünkü ya A'yı söylüyor ya da D'yi söylüyor. Bazen karıştırıp A yerine D'ye veya D yerine A'ya basanlar oluyor. Böyle yaparsanız bir hakkınız gitmiş oluyor. O hakkınızı da boşa götürmemek için burada dikkatli olun. Şimdi diyelim burada zıplama yerinde düştünüz. Evet, gördüğünüz gibi oyun size bir şans tanıyor ve çıkabiliyorsunuz. Mesela çıktım, şimdi devam ediyorum. Zıpladım, A diyor, bastım. Geldim, zıpladım, A diyor, bastım. Ve gördüğünüz gibi rahatlıkla geçmiş oldum. Hiç zorlanmadan. Ben orada mesela bir kere zıplarken hata yapsaydım, ip bana vursaydı oyun bana bir şans daha tanıyacaktı. O yüzden endişelenmenize gerek yok. Gördüğünüz gibi ben dahil herkes rahatlıkla geçti. Şimdi sıradaki oyunumuz olan Glass Bridge'e geçiyoruz. Evet, Glass Bridge'e geldik. Şimdi Glass Bridge'e yapmanız gereken tek şey şu. Asla önden gitmeyin. Her zaman arkada olun. Çünkü birileri illaki gidecektir. Ve birileri gittiğinde de onların peşinden hemen gitmeyin. Çünkü trickster olabilir. Her zaman 1, 2 veya 3 tane cam geçildiğinde siz o zaman gitmeye başlayın. Tabi camları da unutmayın. Evet, oyun başladı. Şu an ben gitmiyorum. Milletin gitmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi birisi atladı. Mesela ben buradan bunların peşinden atlamayacağım. Çünkü trickster varsa ve tekme atarsa ben düşebilirim. Böyle bir şey olsun istemiyorum. Evet, gene gittiler. Gördüğünüz gibi gidiyorlar. Ne yaparsanız yapın gidecekler. Evet, şimdi ben de gitmeye başlıyorum. Aramızda bir cam boşluk oldu.
Bir de her zaman camlarda böyle ortada durun, köşelerde durmayın. Köşelerde durursanız bir tane tekme yerseniz direkt düşebilirsiniz. Mesela bu arkadaş bence trickster. Bana pek güven vermedi. Aha mesela o da gitti. Sağmış. Görüyor musunuz? Herkes atlıyor. Mesela benim gitmemi söylüyor şu an. Gitmeyeceğim. Çünkü ben illa birisinin gideceğini biliyorum. Evet, gördüğünüz gibi gittiler. Aha biri düştü oğlum, zıplarken nasıl düştün? Bir de bu buğulu camları görürseniz, ben az önce hangisinden gelmiştim ya? <laughs> Dur bir dakika, düşmek şimdi. Şurada bir tane buğulu cam var mesela. Bu buğulu camları sakın zıplamayın, onlar kırılıyor. Evet, geçtim rahatlıkla. Şimdi sırada Rebel veya oyunları devam ettirme oynaması yapacağız. Bakalım ne seçecekler. Ben oyunları devam ettirmeyi oynayacağım. Fakat insanlar Rebel seçebilir. Şöyle bastım. 2 Rebel, 2 tane oyunu devam ettirme oyu var şu an. Güzel, oyunlar devam edecek. Benim istediğim gibi Rebel'de çok anlatacak bir şey yok zaten. Tek yapmanız gereken korumalarla savaşmak ve çok önden gitmemek. Bunun dışında başka yapmanız gereken bir şey yok. Şimdi sıradaki oyunumuz olan Mingle'a gidiyoruz. Şimdi Mingle'da yapmanız gereken şu: insanları takip edin. Tek başınıza kalmayın. Tek başınıza kalırsanız çünkü elenirsiniz çok yüksek ihtimalle. Ben mesela bunları takip edeceğim. Evet, kaç kişilik odalar? Bir diyor. Ha tamam. Tek başıma gideyim şöyle. Hatta birini elemeye çalışabilirim de yok abi. Herkes bir odaya girdi, biz de girelim. Şimdi bekleyelim. Evet, bence bu sefer gene bir verecek ve Sky Squid'e gideceğiz. Benim için iyi olur. Son oyunu zaten biliyorsunuz. Sky Squid'i anlatmam daha iyi olur. Aa 3 diyor, bir dakika. Nasıl yapacağız onu? 3 oluyor ki. 6 kişiyiz zaten. Gelin abi bir odaya. Heh, gel. Tamam. Şimdi biri beni boğmaz inşallah, böyle bir enayilik yapmaz yani. Kendisi de elenir. Mesela sol odada biri birini boğmaya çalışıyor işte. Bunu yapmayın. Şimdi Sky Squid'e gidiyoruz değil mi? Aynen. Güzel. Sky Squid geliyor. Şimdi Sky Squid'e gitmeden ben size birazcık kısa özet geçeceğim yapmanız gerekenleri. Bakın ortada biliyorsunuz bir demir çubuk var. Bu demir çubuğu alan gerçekten çok avantajlı oluyor. Alabileceğinizi düşünüyorsanız almaya çalışın. Fakat alırken şuna dikkat edin. Siz demir çubuğu almaya çalışırken millet size bayağı bir vurabilir ve canınız bayağı bir azalabilir. Bu da sizi eksiye düşürür. Onun yerine şöyle bir şey yapabilirsiniz. İlk başta gitmeyin. Başka birisi illaki demir çubuğu almaya gidecektir. Siz birisi demir çubuğu almaya çalışırken ona yumruk atabilirsiniz ve böylece canını azaltırsınız ve almakta zorlanır. Ben de öyle yapacağım zaten. Demir çubuğu almak için çabalayacağım çünkü gerçekten çok artı sağlıyor bize. Ve demir çubuğu aldıktan sonra da insanlara çok yanaşmadan uzaktan uzaktan vurabilirim. Böylece onları düşürebilirim veya canlarını azaltabilirim. Ha diyelim demir çubuğu alamadınız ilk şekilde. İnsanlardan uzakta durabilirsiniz. Zaten ilk şeklimiz daireydi değil mi? Şöyle bir bakalım. Evet, ilk şeklimiz daire. Dairede zaten alan birazcık geniş olduğu için herkesten uzak durabilirsiniz. Ama sonraki şekillerde tabii bu avantajınızı kaybediyorsunuz. Evet, oyuna çok hızlı geçtik ya. Hadi bakalım. Evet, başladı.
Bakın görüyor musunuz? Demir çubuğu almaya çalışan şu an bayağı bir hasar aldı. Evet, birisi demir çubuğu aldı. Bu arada oyunu başlatmamız lazım. Oyun başladı sanırım ya. Evet, biri elendi. Şimdi uzakta duruyorum. Burada bana doğru oynanan bir oyun var. Oğlum düşüyordum, dur. Zaman hızlı akıyor zaten ya. Ya bir git lan. Çubuğu fırlattı mesela. Aa düştüm lan. Maalesef düştük. Burada mesela neden böyle oldu? Beni targetladılar maalesef ki. O yüzden aslında oyundaki bir önemli etken de insanlarla iyi geçinmek. Ve tabii ben şöyle bir hata yaptım. Siz bunu yapmayın. Ben milletten uzak duracağım diye bayağı bir köşelerde takıldım. Bu da benim elenmemi sağladı. Yani köşedeyken bir hasar yediğim için direkt aşağı düşmüş oldum. Siz fazla köşelerde durmayın. Yine insanlardan uzak durun ama ortaya da çok yaklaşmayın. Yani dengeyi tutturun. Bu videoda sizlere kısacası kazanma taktiğinizi arttırmayı anlattım. Umarım işinize yarar ve umarım video hoşunuza gitmiştir. Benzer içerikler için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.